Rezillikler yapmaya devam ediyorsunuz. Lan benden 10 tabaka fazlasınız oğlum siz. Tamam mı?
Konuştu Kur'an kursu hocası.
10 tabaka fazlasınız. Tamam mı?
Konuştu Kur'an kursu hocası ha.
Heh. He, Kur'an kursu hocası neyim? Boş ver sen şimdi Kur'an kursu hocası neyim? Sen kendine bak, kendine bir önce.
Bir para yağmur atın canlarım. Ben bir öne geçeyim.
Saatte niye yani? Gündüzler torbaya mı girdi? Ha? Gündüzler torbaya mı girdi oğlum lan yürüyüş? Benim bildiğim yürüyüş lan gündüz yapılmaz mı? Ha, gece mi yapılır? Gecenin bu saatinde. Demek ki bu kendine hır arıyor arkadaşlar.
Mağaz, mağazalar, mağaza.
Hır hır arıyor hır. Canı başka bir şey istiyor bu zaman onun. Canı başka bir şey istiyor ki bu saatte çıkmış.
Aha. Canım hır, canım hır arasam, elimi sallasam ellisi. Senin gibi şekilsiz değilim, şemasız değilim, goril değilim.
Ne ondan mı? Ondan mı bak kaç saattir geziyorsun, dolaşıyorsun orada? Ondan mı? He, bulamadın bir tane de.
Kimse benim yanıma yaklaşabilir mi oğlum? Benim yanıma yaklaşabilir mi?
Ha?
Ben istersem.
Müşteri arıyorsun öyle müşteri arıyorsun sokakta.
Sen de tabii sen de o zaman gündüzleri ne yapıyorsun? Yayında değilsin. Ben 7/24 yayındayım.
Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ben evimde oturup çocuklarıma bakıyorum. Yemeğimi yapıyorum. Temizliğimi yapıyorum. Çocukları okula götürüp getiriyorum. Ben senin gibi dışarıya çıkmıyorum ki. Her gün dışarıdasın oğlum. Bana ne lan çıkıyorsan da beni ilgilendirmez ki.
Sen çıkamazsın, çıkamazsın.
Sen burada bana laf konuşursan ben de sana bunları söylerim yani.
Çıkamazsın ki.
Kusura bakma da.
Sen çıkamazsın zaten.
Anladın mı? Ya da kusura bak.
Çıkamazsın.
Kusura bakabilirsin.
Bak
Bak ben çocuklar olmasa çıkarım tabii ki de. Ama canım isterse çıkarım. Anladın mı?
benim de canım istedi çıktım yani.
Sen kalkıp da burada bana niye boş boş konuşuyorsun bana?
Niye?
Laf ediyor, atıyor.
Niye bu? <laughs> Niye sen bu kadar zoruna gitti anlamadım yani.
Ha? Neyi zoruma gidecek oğlum? Üslubun yanlış bir kere. Boş boş konuşuyor.
Gece
Terbiyesiz, terbiyesiz. Ne ima edip duruyorsun?
ya konuşma. Gücün varsa gücün varsa ben bak gücün varsa beni ye.
Ne ima etmeye çalışıyorsun yani? Derdin ne yani? Senin derdin ne? Derdin ne jeton için? Ha, jeton için yapmadığın kalmadı lan senin.
Gücün varsa beni ye. Gücün varsa beni yen. Laga luga yapma.
Ha, yeniyorum.
Hadi bakayım. Üç katı.
İlk hediye iki katı arkadaşlar.
Yeni.
İlk hediye iki katı. Hasta mısın kızım sen? Kafan mı güzel? İlk hediye iki katı. Ezem teşekkür ederim Ezem. Ya bunlar konuşuyor konuşuyor. Ben konuşunca da kötü oluyor ha. Ben bir şey deyince. Oh ne güzel la. Konuşsun bunlar, hakaret etsinler bana. Ondan sonra Karagül bir şey deyince o şeye kalkıyorlar böyle. Ortalık 56'ya veriyorlar. Namuslu oluyor bunlar. Ben ne korkacağım? Kimseden ne korkum yok benim. Dümbük.
Bak doğru konuş ha. Senin o başlıkların vermez na.
İşte böyle terbiyesiz konuşuyorsun. Bak konuşma. Sana yakışıyor mu böyle?
He, he bana çok yakışıyor. Benim şeyim bu zaten.
14 gül alabilir miyim?
Tarzım bu.
14 gül.
14 tane gül atın canlarım. 14 tane gül atın.
14 gül alabilir miyim arkadaşlar?
Haydi bakalım.
14 gülümüz var mı? 14 hızlı hızlı arkadaşlar, hızlı. Ben PK atmanın peşindeyim arkadaşlar. Bakın ne kaos peşindeyim ne bir şey. Ben burada kazancımın derdindeyim. Ben burada hakimlik oynamıyorum. Dobralığımı konuşturuyorum ben burada. Kendimi savunuyorum.
Takibe de alayım böyle. Ha ne güzel. Hepsini de takip aldım güzelce.
Kızlarım çok teşekkür ederim ya. Sağ ol canım benim.
Hı. Ya Karabaşa hatbesi le le üç katı. Ağzına edin bunun, ağzına edin. Hak ediyor bu. Hak ediyor. Bak dikilmiş hediye bekliyor. Kimse atmıyor ya. Çıldırmış. Çıldırmış durumda. Üç katı.
Bir tane teşekkür ederim. 3 katı kızlar hadi ya. Ben ayakta da alırım.
Canlı
Ayakta da alırım hediyemi. Sen rahat ol.
tane gelirse üç katı.
Alıyorum bak. Hı hı.
Kurban olduklarım üç katı ya.
Evrenim teşekkür ederim. Evrenim sağ ol canım benim.
Bana üç katı diyorum. Siz bana destek vermiyorsunuz. Aşk olsun ya. Biraz destek verin.
Ay Esna.
Şuna bir kapak yapayım. Biraz destek verin. Biraz şuna kapak yapayım.
Eldiven atın kızlar, eldiven eldiven.
Üç katı.
Ya ne oldu Çağlaca?
Hoppa. Yapıştır kopyala.
Hani alıyordun caddelerde, sokaklarda, yürüyüşte ha?
Kopya kopya.
Yatarken alıyordun.
Vallahi alamadım ben de anlamadım yani. Ama sıkıntı değil yani.
Ya o kadar emin konuşma işte. Büyük konuşma bak. Böyle küçülürsün karşımda. Şu an ne kadar ezik olduğunun farkında mısın?
Bir motorluk canım var. Bir balina asılar öne geçiyor.
Kendini böyle kandırıyor işte bu da ne yapsın ya? Kendini böyle avutuyor bu.
Kendim,
Hep kendiyle çelişiyor bu çocuk.
kendimi mi kandırıyorum?
Kız var ya bu küçük kız. Küçük kız. Küçük kız. Küçük kız. <laughs> Eboş'umun dediği gibi küçük kız. <laughs> Ay evladım.
Bir balina atın ya. Bir balina atın. Şunun haddini bildirin ya.
Evet, işte böyle susarsın işte.
Benim susmam fazla sürmez Karagül. Benim susmam fazla sürmez. Ama kaynana ne yaptın bize?
Lan hiç susmuyorsun ki normalde. Hep konuşuyorsun sen de. Hiç mi çenen yorulmuyor abi senin ya? Betüş teşekkür ederim.
Bir balina atın o.
Biraz şöyle edepli ol. Biraz bir çizgini koy artık ya.
Ne çizgisi koyacak?
Çizgi sen kocaman kadınsın. Utanmıyor musun lan? 33 yaşına girmişsin. 34'e gireceksin lan. Artık biraz kendine çeki düzen ver, böyle bir şey ol ya.
Niye?
Bir otoriter bir şeyler yap yani. Ne bu böyle arsızlık? Arsızlık başına vurdu senin iyice.
Vallahi arkadaşlar ne diyeyim yani, bunu konuşturuyorsunuz ya. Bunu konuşturuyorsunuz ya. En çok da buna kuruluyorum yani. Bunu konuşturuyorsunuz. En çok da buna kuruluyorum.
Ha, anladım. Tamam.
Ne? Ne?
Mibek, teşekkür ederim Mibek.
O ne be? İki katı.
Sen de imza atmaya mı gidiyorsun yoksa?
He, bu saatte imzaya gidiyor.
Kız doğruyu söyle, yalan söyleme.
Ya ben onu iptal etmişim. Boş boş konuşmayın. Buraya da yansıtmak istemiyorum. Konuyu kapatmaya çalışıyorum.
Mebek teşekkür ederim.
Gider.
Mebek ilk hediye iki katı.
Ben onu iptal etmişim. İki katı. Elif teşekkürler. Hadi ya yenelim. Şu Karabaşağı yenelim ya.
Kızlar ya lütfen çift tıklayalım. Ne olur şey hediye atalım. Hedefimizden gelir mi motor?
Karabaşağı yenemez miyiz canlarım? Ay düşecektim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif teşekkür ederim Elif.
Sen düşeceğin kadar düşmüşsün zaten yavrum. Fazla düşmene gerek kalmıyor.
Aa.
He, düşmüşsün düşeceğin kadar yani. Aman diyeyim ha. Yola düştü.
14 tane gül atın canlarım.
Ne yemleniyorsun yine?
Konuşuyor işte.
14 kilo alabilir miyim?
Hemen patates.
14 gül arkadaşlar, hızlı hızlı.
14 tane gül, gül atanları takip alıyorum.
Hızlı arkadaşlar, hızlı lütfen, hızlı olalım ne olur.
Merhaba. Şu gül atanları bir takip alayım. Bir saniye. Bir saniye şunları bir takip alayım. Hızlı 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 hızlı.
Zorda kalınca takibi alıyor gül atanları. Ay, ay kıyamam vay zavallı. Dört gül. Dört gülümüz var mı arkadaşlar? Dört gül. Sıkışınca takip ediyor gül atanları. Yazık ya. <laughs> Onun gül atanların arkasına sığınıyor. Son dört gül. <laughs> Gene dondu. <laughs> Donup donup geri gel. Donuk. Donuk. Kız donuk. <laughs> İki katı. Arkadaşlar o donmuşken biz ısınalım. İki katı. Haydi canlarım. <laughs> İki katı güzel bir hediye atın. Ay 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 ay. Şık şık şık. Patom. Ay canım benim patom.